Yorumcusunun hiçbir soruya doğru cevap veremediği Ayak Oyunları 2 programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ayak Oyunları 2'de Orhun Sülüngür'le beraberiz. Orhun hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Orhun bugün ne konuşacağız?
Bugün Türk spor klişelerini konuşacağız. Medyamızın genelde futbol takımlarının aldığı sonuçlar doğrultusunda ya da öncesinde ki tahminleri doğrultusunda attığı manşetler, sürmanşetler, alt başlıklar, bunlar hakkında konuşacağız. Bakalım, umarım güzel bir program olur. Huzeyfe, inşallah diyelim.
İnşallah Orhun. Şimdi ilkiyle başlayalım hemen vakit kaybetmeden.
Hemen başlayalım.
Abi şu başlığı sıkça duymuşuzdur. Florya'da terim kanunları.
Evet. Bu genelde klasik Fatih Hoca'nın zaten Galatasaraylı olan münasebetini izleyicilerimiz de gayet iyi biliyordur. Fatih Hoca gider gelir şey olur. Florya'da Fatih Hoca her geldiğinde çiçekler yeniden açar. Orada ne bileyim aşçılar maşçılar böyle tekrardan böyle bir hareketlilik, bir canlılık gelir. Kapıdaki güvenlikten tutun da tabii hepsinin halini hatırını sorar.
Hoca hepsinin halini hatırını sorar.
Var mı sıkıntı, çoluk çocuk nasıl?
Çocuklarının karnedeki notlarını bile bilir bazı şeylere göre yani.
Tabii. Tabii. Hocam öyledir.
Karşımdaki Hüseyin. Hüseyin, oğlun yedi zayıf getirmiş öyle mi? Devlet baba bilmez benim çocuğumun zayıfını. Sen kimsin?
Yatak döşek.
Hocam yatağa döşeği Florya'ya serdi.
Fulya Hanım dedi ki Fatih gelmene gerek yok.
Evet, evet. Her şey Galatasaray için.
Aynen oyuncularla birebir ilgileniliyor. Yemekler birlikte yeniliyor gibi klişeler çoktur.
Tabii. Evet ya, bu Florya'da terim kanunlarını farklı kulüplere de çevirebiliriz.
Hemen bir yenisi gelsin o zaman.
Evet.
Samandıra'da Ersun Yanal fırtınası.
Mesela.
Hemen ben kendi yazdığım başlı şeyi okuyayım.
Tabii ki, tabii ki.
Fenerbahçe'de göreve gelen Ersun Hoca, idari menajer Volkan Ballı ile beraber, burada Volkan Ballı idari menajer önemli, derhal işbaşı yapmıştır.
Tabii, önemli.
İşe günde çift antrenmanla başlayan Ersun Hoca oyuncuların pestilini çıkartmakta ve geçmişte önemli takımlarda forma giymiş tecrübeli yabancı oyuncu kariyerinde daha önce hiç böyle idman yapmadığını iddia etmektedir.
Tabii. Baroni idmanda uçtu.
Aynen.
İşte ya da ne bileyim Gustavo aynen Münih'te böyle yoktu antrenman falan.
Luis Gustavo daha önce hiç böyle çalışmamıştık.
Bir de şöyle dediğin gibi idari menajer ve Volkan Ballı.
Volkan Ballı.
Mesela Galatasaray'da bunu göremezsin.
Zor.
Galatasaray'da Fatih Hoca vardır.
Aynen.
İşte üçlü bir sistem. Fatih Hoca vardır, bir tane Arabi yönetici vardır, bir de başkan vardır.
Aynen.
Ama tabii Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta bu durum biraz daha farklı. Senin de bildiğin üzere. Genelde bu ve bunun gibi başlıklar hoca özelinde takımın durumunu özetleyen ya da hocanın takım üzerindeki etkisini özetleyen sürmanşetleri olarak klasiktir her zaman.
Hı hı. Yani.
Sadece isim ve yer değişir.
Aynen. Kahramanlar değişir, metin aynıdır.
Samandıra, Ersun Yanal, Florya Terim tabii çok daha klişe. Yani Florya ve Fatih Terim her zaman var.
Hı hı. İşte Nevzat Demir olur, Sergen olur isim.
Evet.
O değişir.
Burada aslında ikonla alakalı. Mesela Samandıra'da Ersun Yanal fırtınası diyor ya. Aziz Başkan mesela zamanında Samandıra'ya çıkartma yapar. Fenerbahçe bir Anadolu takımına yenilir. Ertesi gün Aziz Yıldırım Samandıra'da işte yemekler yenildi, Range Rover'ıyla geldi falan.
Aynen. Range Rover'ıyla. <laughs> Yanında Şekip, Mahmut Uslu o ekibi.
Tabii ekip aynı, ekip aynı. Devam edelim bence.
Şimdi bir de bunun tabii komando idmanı şeyi var.
Aa tabii.
Mesela hani hemen güncel bir örnek vermek gerekirse işte Beşiktaş'ın yeni hocası Valerien Ismael oldu ve Teixeira bekleneni veremiyor.
Evet.
Mesela hemen şöyle bir başlık. İsmail'den Teixeira'ya komando idmanı. Nedir bu? Kurduğu dinamik kadrolarla böyle koşu mesafelerine önem veren hocalar bunu bu başlıkta çok ele alınır.
Hayır.
Ve hemen böyle yıldız oyuncunun takım arkadaşlarından çok geride olduğu,
Evet.
tespit eder ve kurmaylarıyla beraber hemen komando idmanı.
Özel program tabii aynen.
Aynen. Bak şeyi mesela çok net hatırlıyorum. Riekerink'ten Nigel de Jong'a komando idmanı. Bu başlığı çok net hatırlıyorum.
Tabii. Tabii.
Bunun gibi bir sürü örnek var.
Bunun şeyle falan tabii hiç alakası yok. Bu medyanın işte bize dayattığı denilebilir. Mesela işte Teixeira'dan örnek vereyim. Teixeira İstanbul'da mutlu mu? Evine mutlu gidiyor mu? İşte yemesine içmesine dikkat ediyor mu? Antrenmanına ya futbol dışı yaşamında ne yaşıyor da bu adam?
Tabii.
Ya çünkü psikolojik bunların hepsi çok önemli ama komando idmanını verince adam düzelecek.
Psikolojik unsurlar ne durumda? Her şey güllük gülistanlık.
Adam o vakte kadar hiçbir şey oynamamış. Komando idmanını verince tamam abi. İkinci maçta şey olacak. Ronaldo olacak bize.
Aynen. Şimdi hemen bir sonraki yine idmanla alakalı klişe başlığımıza geçelim.
Evet.
İşte hangi takım olsun kahramanımız?
Hangi takım olsun?
Trabzonspor olsun.
Trabzon olsun.
Lig lideri Trabzonspor'da oyuncular idmanda neşeli tavırlarıyla dikkat çekti.
Değil mi? Neşeli tavır.
Şimdi bunun da alameti farikası şudur.
Heh.
Tabii Trabzon örneği verdik ama takımlarımız ne yazık ki hoca değiştirmeyi çok seviyorlar. Ve hoca değiştirdikten sonra da ister istemez bir olumlu reaksiyon gösteriyor takım. Bu işte olumlu reaksiyonun ilk basamağı abi nedir? İdmandaki neşeli tavırlar.
E çünkü neşeli olursun. Takım zaten iyi gidiyor.
Yani peki idmanda neşeli tavırlar olmazsa ikinci hemen can kurtaran nedir? Stepne lastik gibi.
Şey neşeli tavırlar dikkat. Bahar havası.
Yok. Taraftarların baklavalı baklavalı idman ziyareti.
Baklava, baklava. Evet, baklavayla aynen.
<laughs> Hemen ardından o gelir abi.
Genel tabii.
O yoksa, neşeli tavırlar yoksa idmanda hemen taraftarlar bir tepsi baklavayla tesise gider.
Ya bir gün ne oldu biliyor musun? Bir arkadaşım demişti hiç unutmuyorum. İşte o zamanlar biz de bir takımın peşinden koşuyoruz sürekli. Ya diyordu bunlar diyordu sorsan futbolcu milyon eurolara falan oynuyorlar. Biz baklavaya gelince antrenman falan duruyor böyle. Ya bu kadar aç mısınız kardeşim böyle bir şey olmaz falan diye. O da ilginç bir anımdır yani.
Şimdi hemen bir diğer şeyimize geçelim, klişemizi.
Devam edelim.
Abi gelen yeni hoca bu takım bu zamana kadar idmanlarda ne yapmış diye sorar.
Evet.
Hani dedik ya hoca değiştirmeyi çok seviyoruz diye.
Evet.
Abi yeni hoca da geldi, işleri biraz ağırdan alacak yani bahane bulacak.
Hı hı.
Hemen enkaz edebiyatı ve o sihirli soru.
Tabii.
Bu takım bu zamana kadar idmanlarda ne yapmış?
Tabii. O klasik. Bu aslında hayatta da böyle değil midir Huzeyfe ya?
Yani
Ya bir önceki baktın iyi her şey kötü gitmiş. Yeni işte bir Halef tabii her zaman.
Halef selefi her zaman bir gömer.
Ya aslında şöyle bir durum var.
Ne yazık ki.
Kötüye giderse gömer. İyiye giderse şey falan der. İşte hoca çok iyi takım bırakmış, bu takım çok başarılı, bu takım çok iyi devam ediyor gibi gibi. Bir tane tabii ufak dokunuşlar.
Bazı eksikler vardı, dokunuş yaptık diye kendine de hafiften.
Zaten bu kısa sürede ne yapabilirdik başka? Ufak dokunuşlarda dokunduk. Asıl taktik idman, bu takım daha kamp yiyecek gibi şeyler. Bir tane de ben okuyayım mı?
Tabii.
Yüksek müsaadenle. Mesela milli takımlarda işin farklı bir boyutu. Genelde milli takımımız büyük turnuvalar öncesinde, eğer ki katıldıysak tabii ki, büyük turnuvalar öncesinde hazırlık maçları yapar. Ve o hazırlık maçları 0-0 bittiğinde şu başlığı genelde görürüz. Millilerden sessiz prova.
<laughs> Aynen.
Bu genelde her zaman bu şekilde olur. Tatsız, işte maç tat vermedi.
Yenilirse de millilerden tatsız prova.
Ha, tat vermedi. Milliler tat vermedi gibi.
Aynen.
Ben devam edeyim.
Evet.
Hızımı aldım.
Devam, devam.
Gidiyorum yani.
Devam.
Tamam.
Şu 5'ten devam edebilirsin mesela.
5'ten devam edeyim. Bu da genelde büyük takımlarımız Anadolu'nun muhtelif köşelerinde beraberlik, soğuk deplasmanlarda beraberlik ya da mağlubiyet aldığında atılan başlıklar.
Soğuk deplasmanlar.
Örnek vermek gerekirse Aslan Sivas'ta dondu. Ki donar. Bilirim. Donar yani. Kartal Erzurum'da buz tuttu. Bu da oluyor. Yani Erzurum'a gidiyor Beşiktaş, yeniliyor. Kanarya'ya Malatya'da soğuk duş. Bu da son yıllarda karşılaştığımız durum. Fırtına Elazığ'da dindi.
Yani bu Elazığ olmaz, Antep olur, şey olur ama hani genelde soğuk deplasman.
Yani tabii. Mesela Kanarya Malatya'da uçamadı.
Aynen.
Mesela Kartal'ın Erzurum'da Kartal'ın kanadı kırık.
Kartal'ın kanadı kırık.
<laughs> Tabii. İşte galibiyet versiyonu var.
Bir de bunun tersi var. Galibiyet versiyonu. Onu da ben söyleyeyim istersen.
Aynen, aynen. Tabii ki.
Kartallar yüksekten uçar. Hemen böyle bir 2-3 farklı mesela lig sonuncusunu yenmiştir Beşiktaş.
Mesela. Tabii tabii. Lig sonuncusunu yendiğinde ama yüksekten uçuyor.
He, tabii. Tabii tabii.
<laughs> Tabii.
Hemen mesela Galatasaray ne bileyim böyle bir, yani bu başlık biraz daha hani Avrupa ama mesela işte Maccabi Netanya ile oynayacaktır.
Aha.
Zaten 5 atması gereken şey hemen işte bu fanatik foto maçta falan başlık hazırdır.
Evet.
Vur pençeni aslanım diye.
Ha bu. Ya tabii.
Sonra Fenerbahçe böyle zayıf rakibine acımaz 4 atar. Kanarya zevkten 4 köşe.
Gibi.
Klasik başlık. Bir de böyle fırtına mesela kötü gidiyordur Trabzonspor ama bir anda işler tersine döner, kazanmaya başlar. Ya da işte dakika 70'e kadar maç 1-0 geridedir. 15 dakikada 3 gol atar falan. Fırtına bir esti pir esti diye başlıklar çoktur.
Tabii.
Bunun bir versiyonu daha var. O da hani böyle şey derler ya, kötü oynarken kazanmak şampiyonluk alametidir diye.
Tabii.
O da işte orada işte yani 1-0'lık galibiyetler de klasik.
Çok doğru bir tespit o bu arada. Tabii. Şota hocam zamanında demişti en sevdiği galibiyet hangisi? 1-0 falan diye öyle.
Orada da devreye giren başlık fırtına 1 attı 3 aldı.
1 attı 3 aldı. Tabii abi ya.
Aslan 1 attı 3 aldı.
Mis gibi ya. Mis gibi ya.
Şimdi son iki başlığımız kaldı.
Tamam.
Bunlardan bir tanesi bu kim olduğunu bilmediğimiz bir yakın çevre var.
Özellikle evet o konuya dikkat çekmek gerekiyor. Ya işte Fatih Hoca, Aykut Hoca ve Aykut Kocaman da büyük büyük olay olmuştu tabii.
Özellikle Aykut Kocaman'da ben bunu çok görüyorum. Yakın çevre.
Yakın çevresine de konuştuğu muhabbet.
Aynen.
Bir de bu yakın çevrede herhalde bir tane de o gazeteci var. Tüm olayı O zaten organize ediyor. İşte haberi o sızdırıyor, şey yapıyor falan filan. Oradan böyle bu gibi haberler patlıyor. Şimdi sen istersen oku. Neymiş?
Yani mesela ne işte Aykut Kocaman böyle ara ara Fenerbahçe'deyken istifa ediyordu ya.
Tabii.
İşte Düzce'ye falan Bolu'ya gidiyordu telefon kapatıp.
Tabii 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 tabii.
Mesela işte tecrübeli hocanın bu sefer dönmeyeceğini yakın çevresine söylediği, bir de bunun üçüncü şeyi var.
Evet.
Yani dıdısının dıdısını söylediği iddia edildi.
Bir de iddia ediyor değil mi?
Bir de iddia edildi.
Tabii.
Yani gazeteci muhtemelen üfürüyor biraz.
Tabii tabii üfürür.
Altında böyle dolduruyor.
Gazeteci haber çağırır zaten. Ya öyle şeyleri vardır mesela.
Çağırır tabii.
İşte Fatih Terim'in çok mutsuz olduğu gözlerden kaçmadı. Yakın çevresinden alınan kaynaklara göre hocanın son maçlarda gösterilen performanstan hiç memnun olmadığı, bunu da yönetime bizzat bildirdiği, takımdan gönderilmesi gereken oyuncuların listesini de yönetime verdiği.
Tabii. Ya da işte Şükrü Hanedar'a mutsuzum dediği.
Burada Fatih Terim tabii. Bunu Fatih Terim, bu arada şey yani biz bunu şu an yerli Türk basını üzerinden yapıyoruz. Bu yabancılarda da pek farklı bir durum yok. Hatta onlar da çok daha sertler.
Doğrudur.
Hakarete varabilen medya başlıkları olabiliyor. O şekilde.
Son başlığımızda bu artık özellikle Ahmet Ercanlar'la özdeşleşmiş Fenerbahçe'de kolej havası.
Evet. Hı. Evet.
Bu geçen sene hatırlarsın Fenerbahçe'de acayip işler oluyor. Erol Bulut antrenmanları drone çektiriyor.
Ha, drone'la çekiyor değil mi?
Tek tek notlar alıyor.
Hı hı.
Takım içerisindeki havayı söylememe gerek yok. Muhteşem bir takım geliyor.
Sonra Erol Hoca ikinci yarının 5.
Erol Hoca şey işte o da hani Caner Ortaç, Belgaz Kafa olur, Cehennem Pres.
haftasında gönderiliyor değil mi? Caner Ortaç, Belgaz. Belgaz. <laughs>
<laughs> Şimdi kıymetli izleyiciler, medyadaki başlık kısmını iyi kötü bitirdik.
Müthiş ya.
Şimdi sizin için özel bir bölüm daha hazırladık. Unutulmaz manşetler.
Ya o gazete varken hayatımızda sosyal medya bu kadar etkin olmazken şöyle başlıklar vardı. Ne komik şeylerdi.
Evet.
Mesela
Kartal'dan pat küt pat, Fener yine haşat.
gibi.
Şöyle görüyorsunuz
Eskiden Türkiye Spor Yazarları Derneği kupası vardı. Oradan bir sonuç. Beşiktaş 3 atmış Fenerbahçe'ye.
Fenerbahçe'ye ve atılan başlık bu.
Evet. Evet.
Hemen bir sonrası, bunu istersen sen kendi kamerana.
Efsanevi galibiyetimiz. Ben göstereyim. Çektik, koparttık. 3-2 Çek Cumhuriyeti'ni yendiğimiz efsane maç. Bir tane Arda, iki tane Nihat'ın golüyle Euro 2008'de bizi çeyrek finale taşıyan galibiyet. Özellikle 75. dakikadan sonra 2-0'dan 3-2 dönmüştük.
Bir de hemen altında bir fotoğraf daha var. Fatih Terim böyle İmparatorun gözü finalde.
İpa. Mesela
Bak bu önemli işte.
finali gözüne kestirdi.
Tabii bu işte hani bakıyor.
Aynen bakıyor. Şampiyonlar Ligi için de aynısını yapmıştı bu Guess who's back falan diye böyle.
Aha. Bunlar önemli eşik altı mesajlar.
Tabii.
Bu da Galatasaray 93'teydi zannedersem. Manchester United'la Şampiyonlar Ligi önlemesinde eşleşiyor.
Evet.
Orada 3-3, burada 0-0. Hani şey var ya, Galatasaray direnecek.
Tabii. Ha, çek.
Bu sefer öyle 15 dakikada 2-3-4 yok diye.
Aynen öyle. Bir hiç yok.
Onun rövanşında işte eleyince Sabah gazetesi, bu onlar hani Turkey Hindi demek ya.
Evet. Evet.
Dalga geçiyorlar bizde. Biz de başlığı yapıştırıyoruz. Bir baba Hindi, İngiliz'e bindi.
Evet.
Her ne kadar biraz bel altı da olsa o dönem
Güzel. Yani öyle şeye dalgaya böyle cevap.
yani öyle başa böyle tıraş diyelim.
Aynen öyle.
Hemen Galatasaray yine kahramanımız burada. UEFA 2000 Şimdi kazandı sene Galatasaray UEFA Kupası'nı. Şampiyonlar Ligi grubun son maçında 2-1 geriden gelip 3-2 Milan'ı mağlup etmişti. Ve Star Gazetesi'nin unutulmaz başlığı Yendik Milan.
Yendik Milan.
Neymiş? Milan dünyanın en iyi takımıymış diye devam eden haber başlığı.
Bir tane de ben göstereyim yüksek müsaadenle.
Tabii
Galatasaray UEFA'yı aldığında yarı finalde Leeds United'la eşleşmişti. Çok aynen hikaye Milan'dan sonra devam ediyor.
hikaye devam ediyor oradan işte. Milan'dan sonra
Gene Star Gazetesi'nin bir başlığı. Ve bu Leeds eşleşmesi sen de hatırlarsın çok hiç istenmeyen olaylar olmuştu saha dışında.
burada iki İngiliz taraftar öldürülmüştü.
Ve İngiltere'de oradaki bizim taraftarlarımıza yapılan, yöneticilerimize yapılan şeylerin birikmesi sonucu Galatasaray'da Leeds'i eleyince Star Gazetesi Dingiltere diye bir başlık atmıştı. Sonuç olarak biz Leeds United'ı elemiştik ve sonucunda kupaya giden finale çıkmıştık.
Bak burada aşağıda bir şey daha var. Kopenhagi.
Ha, Kopenhag tabii tabii.
Kopenhag'da ya final. Oradan da hemen bir <laughs> Kopenhagi.
Kopenhag. Ha, Hacı ne oldu? Nazar değdirmiş burada. Hacı kırmızı kart gördü finalde.
Aynen. Ondan sonra Levent Özçelik.
Ha, aman Allah'ım.
Aman Allah'ım neden Hacı?
Evet.
Neden Hacı diye. Şimdi Galatasaray tabii tarih yazıyordu ama hep de tarih yazmadı. İkinci Fatih Terim döneminde Villarreal deplasmanında alınan 3-0'lık mağlubiyet ve UEFA'ya veda.
Evet.
O zamanların genç Sabri'sinin isminin Sarbi şeklinde yazılmasıyla Milliyet'in şu başlığı unutulmazdır. Bir zamanlar tarih yazıyordu, şimdi adını bile yazamıyor.
Ya ne yazık ki.
Gerçekten müthiş bir durum tespiti.
Ne yazık ki. Ne yazık ki. Hiç sorma. Yani müthiş durum tespiti.
Müthiş bir durum tespiti. Bunu istersen sen oku.
Evet.
Anadolu Tekinlerine
Zamanında Avrupa'da sırasıyla her takımımız gidiyordu. Güzel güzel sonuçlar oldu. Bursa şampiyon olduktan sonra tabii ki Şampiyonlar Ligi'ne katıldı ve ilk maçında Valencia ile oynamıştı içeride.
İçeride.
İlk maçın günahı olmazdı ama başlıkta acımamış o zamanki gazete. Galiba Fanatik ve Valen Facia 4-0. Yani ne yazık ki denilecek bir şey yok. Bursaspor'u zaten o Şampiyonlar Ligi sezonu da Bursaspor için çok kötü geçmişti. 0 mı çekmişlerdi?
Yani bir gol atmışlardı, 0 çekmişlerdi diye hatırlıyorum.
Bir gol atmışlardı 0 ama Manchester United falan vardı.
Vardı.
Normal.
Valencia bir de Glasgow vardı sanırım.
Evet.
Bu da Beşiktaş hatırlarsanız bir Portekizli oyunculardan kurulu bir kadro kurmuştu. Onların ağırlıklı olduğu. Ve ikinci devre 17'de 17 hedefi koymuşlardı. İlk maç Buca'yı yendiler. Sonraki maç İBB o zamanki adıyla İstanbul Büyükşehir Belediye'ye yenilmişlerdi. Ve işte o efsane başlık. Q7'ye belediye otobüsü çarptı. <laughs> Gerçekten çok anlamlı ve manidar bir başlık.
Q7.
Manşet daha. Hemen devam edelim.
Maç öncesi şeylerde de başlıklarda da bizim medyamız çok yaratıcı olabiliyor. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Chelsea ile eşleştiğinde Fenerbahçe bu gece Chelsea'yi Kadıköy'e gömecek. Buyurun cenaze törenine diye bir başlık atılmış.
Buyurun.
Fenerbahçe'de cidden Kadıköy'e Chelsea'yi gömmüştü.
2-1.
2-1 yenmişti. Çok güzel bir performans sonrasında.
Bu buyurun cenaze törenine cenazesi kalkmış bir Chelsea tabutu. Bu şekilde o zamanki Fenerbahçeli futbolcular resmedilmiş. Güzel başlıktı.
Kesinlikle. Bunu da sen oku istersen.
Onu da ben okuyayım. Zamanında rahmetli İspanya'yı Avrupa şampiyonu yapan hoca Luis Aragones Fenerbahçe'nin teknik direktörüydü. Bursaspor'a gittiği bir deplasman sonucunda 2-1 yenilmişti. Ve başlığında da şöyle kendisi bizim Nasrettin Hoca'dan da nüktedan bir alıntı yapmış gazete o zaman. Bir gün Aragones Hoca eşeğe ters binmiş. Hoca eşeğe neden ters bindin demişler. Luis Aragones de şampiyonluğa sırtımı dönmek için cevabını vermiş. Tabii bu Luis Ettin Hoca'dan <laughs> fıkralar.
Luis Ettin Hoca'dan fıkralar.
Bu sene galiba Beşiktaş mı? Bursa.
Bu kaçtı? 2000 yok 2009-2010 değil ya.
2009-2000 Bursa oldu.
2008-2009. Beşiktaş şampiyonluğu.
Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sene. Evet.
Bu son olarak hatırlarsınız Werner Lorant, Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı 6-0 mağlup ettiği hoca.
Evet. Hoca.
Daha sonra Kasımpaşa ve Sivas'ta da çalışmıştı ama kır saçlarıyla böyle dikkat çekiyordu ve işte 2-2 biten.
Tabii tabii.
Zaten Fenerbahçe o sezon 6. olmuştu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, kötü.
Kötüydü.
Tek olay Galatasaray'a 6 atmak.
Aynen o sezon cidden öyleydi ve işte Fanatik'in neden saçların beyazlamış arkadaş başlığını son olarak anıyoruz.
Evet. Evet.
Adnan Şenses'e de tekrardan rahmet diliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Velhasıl işte futbolumuzun özeti.
Evet.
Eğlenceli, hoş ama bazen de tekrara çok düşen bir medyamız var.
Tabii. Güzel. Evet.
İnşallah futbolumuz, sporumuzla beraber
Daha yaratıcı, daha güzel başlıklarla bundan sonra Türk medyası şey yapar. Bir gün de bunun tweet versiyonunu yapabiliriz.
olur, spikerini yaparız.
Sosyal medya, spiker mesela çok eğlenceli olur.
Tabii.
Anlatım çok önemli bir şey futbolda. Ona da bir gün değiniriz inşallah.
Kesinlikle. İnşallah artık kapatalım istersen.
Kapatalım hocam.
Ortak kameramıza bakarak.
Evet.
Kıymetli arkadaşlar, sizi gerçekten seviyoruz. Biliyoruz ki siz de bizi seviyorsunuz. Ama şu sayfaya abone olma YouTube kanalına, yorum yapma, işte beğenme, paylaşma.
Yorum, like.
Ya dilenci değiliz ama bunları yapmak önemli. Kendinize iyi bakın. Yayını beğendiyseniz mutlaka beğeni, like atın. Ve siz de unutamadığınız bir manşet varsa yorumlara lütfen yazın. Sorularınızı da bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.